Herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucumuza nasıl ticket sistemini ekleyebileceğimizi göstereceğim. Ben bir sunucu açtım. Bu sunucuya da ticket tool'u aldım. Aşağıya linki bırakacağım. Bu linkten kendisini davet edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ticket tool yazınca çıkıyor zaten ama ben size yine de linki bırakacağım. Arkadaşlar, bu şekilde sunucumuzu aldıktan sonra boş bir yere sağ tıklayıp kategori oluştur diyoruz. Ardından ticket odaları yazıp tamamladık. Gördüğünüz gibi kategori geldi. Sonra da bir kanal oluşturacağız. Şuradan artıya basalım. Direkt kendisi gelsin. Ne yazalım? Destek talebi. O da geldi. Bir kere daha yapıyorum. İki tane geldi. Neyse, hallederiz. Yok. Evet, şimdi destek talebi kanalına geliyorum. Setup Ticket tool olanı seçip enterlıyorum. Create a panel. Sonra buraya destek talepleri. Devam. Ticket yetkilisi diye bir rol oluşturdum ben. Bunu seçtim. Bu ticket bakacak olan rol. Devam ediyorum. Şimdi ticketların geleceği kategoriyi seçiyoruz. Ticket odaları diye bir kanal açmıştık. Seçtim. Save and continue. Şimdi tıklıyorum. Pardon. Ve son olarak destek talebi diyorum. Gördüğünüz gibi mesaj geldi ve finish dedim. Bu mesajı zaten sadece biz giriyorduk. Sil diyelim ve gördüğünüz gibi geldi. Create a ticket dedim. Gördüğünüz gibi ticket'ımız oluşturuldu. Geldi. Gördüğünüz gibi işte burada konuşmalar oldu. Sorunumuz anlaşıldı falan, çözüldü. Close. Kapandı. Sonra delete. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Tekrar şöyle de göstereyim.
Yine bu şekilde konuşmalar oldu diyelim. Kapanacağında close, sonra da delete yazarak yine kapatabiliyoruz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ticket sistemi bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde yapılıyor. Bir sonraki videoda inşallah kayıt sistemini göstereceğim. Hoşçakalın.